Evet arkadaşlar, sayfa tam bir dil portalına dönüşmüş. Ne kadar fizikten, matematikten, MIT'den, Harvard'dan bahsetsem de millet dil videoları izliyor. O yüzden biraz daha sınırları zorlayan dil videosu yapacağım. Bu bildiğiniz 31 dil ki ben orada Litvanca ve Letonca'yı içermemişim. Üstüne 10 dil daha ekledim arkadaşlar. O 10 dil İtalya, İspanya ve Fransa'daki bölgesel diller de olabilir, tamam mı? Biliyorsunuz İspanya'da en az 3 tane bölgesel dil var. Bir tanesi biraz çok tartışılan bir dil, Bask bölgesinin dili. Fransa'da da Oksitanya denilen bölgenin dili var işte. Bir de Korsika'nın dili var. Yani Fransa ve İspanya'da en az 5 tane var. Sicilya, Sardinya, Napoli, Liguria, Venezia derken işte Piemonte, yani sadece bu üç ülkede onu geçiyorsunuz zaten. Ama yani böyle Arnavutça, İrlandaca gibi diller de eklenebilir açıkçası yani, ya da Retro Romanş. İşte bölgesel dil çok arkadaşlar. Yani bir şekilde 41'e ulaşabiliyoruz. Ulaşabiliyorum yani. Ve burada listelenen Cermen, Latin, Cermen ve Slav 29 dil listesi yapıyorum ya sürekli. Onların hepsini öğretmeyi planlıyorum. O yüzden yeni videonun başlığı 41 dil biliyorum, 29 dil öğretiyorum. Bunun şortu da olacak. O yüzden burada durabiliriz.